Ecre merhaba.
Baba yürüyerek kaybolmuş.
Kim kaybolmuş?
Yürüyor.
Nerede? Parkta mı kayboldu?
Aa.
Nerede?
Sayıcıktan bir atlamış ona.
Parkta kaybolmuş Nilo'yu parkta bulmamız lazım.
Evet.
Hadi bakalım git ara bakayım her yeri. Nerede Niloya? Çağır Nilo'yu. Niloya neredesin?
Yürüyor neredesin?
Niloya yok Ecre İfa. Acaba kaykayın oraya mı gitti yoksa salıncaklara mı indi?
Ah, az önce ben yürüyüyor doğdum, saçını da.
Nerede gördün babacığım? Gel bir salıncakların içine bakalım.
Az önce ben saçını doğdum.
Allah Allah, salıncakların içine bakalım gel. Koş, ilerideki salıncağa mı baksak acaba? Nerede gördün babacığım?
Orada.
Nerede, hadi göster, koş.
Orada.
Koş koş koş. Aa Niloya. Tek başına ne işin var senin burada Niloya?
Bu ışık.
Islak değil mi buralar?
Hı hı.
Gel bak, ıslak bunun içi. Ben binmek istiyorum. İyi bin hadi. Hadi sallayalım o zaman.
Ben de bineceğim.
Kim binecek?
Bu.
Haydi mi?
Bu da bineceğim ben de.
Haydi. Anna sen de mi binmek istiyorsun? Sen binme Anna. Ama üstünüz ıslanacak. Hadi iyi, onu da bindir. Hadi bırak bakalım Anna'yı da. Koy bakalım. Hmm. Salla bari Ecre onları. Sen binemeyeceksin. Çok ıslak bak. Sen bugün binemezsin. Bebeklerin binecek. Salla bakalım. O zaman kuru bir tane bulalım. Sen bunu salla birazcık. Başka salıncaklara gidelim. Hadi gel. Sallıyorum ben bunları. Ne? Peçeten var mı yanında hiç? Aa, serpamız yok. Nasıl kurutacağız? Hop. Aa. Bak. Ne güzel sallanıyorlar. Haydi Niloya. Anna hadi başka yere gidelim. Başka salıncak bulalım. Ecre al onları. Kuru bir salıncak bulalım. Onların da üstü ıslanacak ya. Arkadaşlar yağmur yağdı ya, her yer ıslandı. Gel Ece şuradakilere gidelim o zaman. Gel. Koş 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 koş. Hadi bakalım. Bakalım hadi bunlar şey miymiş, kurumuş mu? Kuru mu bunlar? Bu da ıslak sanki değil mi? Bu? Bu da ıslak. Ne yapacağız? Başka salıncak da yok. Nasıl yapacağız Ecre İfa? Hmm.
Tuvalete de sıcak.
Niloya, Haydi, Anna ıslak.
Ama sıcak da var.
Hadi koş bir de oraya git. Koş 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 koş.
Ama bu nasıl?
Islak mı bu da? Peki bu? Bu da ıslak babacığım. Of of. Hepsi ıslak ya. Ne yapacağız?
Sen de öyle Bilmek istiyordum.
Evet, binmek istiyordun. Tahterevalliler ıslak mı? Bakalım bir de onlara. Hadi gel. Arkadaşlar Ecre çok üzüldü. Değil mi Ecre? Peki bunlar kuru mu? Kuru mu?
Evet.
Hadi otur bakalım. Hepiniz oturun.
E bunu ya.
Nasıl alayım onları ben? <laughs>
O zaman kasımı da olacak.
O zaman Anna senin kucağında kalsın. Heidi'yi bana ver. Otur. İki eline tutabiliyor musun? Tamam, bunlar da buraya koysalım. Ha, Heidi burada dursun. Tamam mı? Niloya da burada dursun. Tamam. Heh. Kaldırayım mı şimdi seni? Ece, kaldırıyorum seni. Hoppala. Hoppala. Uh-oh. E, hadi şimdi başka oyuncaklara gidelim. Salıncaklara bugün binemiyoruz, tamam mı? Islak olduğu için. Ama ne yapayım, yapacak bir şey yok babacığım. Hadi gel biraz da spor aletlerine binelim mi bugün? Hadi gidelim. Arkadaşlar biz spor aletlerine gidiyoruz. Siz bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.